Jorge Luis Borges Anlar Eğer Yeniden başlayabilseydim yaşama İkincisinde Daha çok hata yapardım Kusursuz olmaya çalışmaz Sırt üstü yatardım Neşeli olurdum İlkinde olmadığım kadar Çok az şeyi ciddiyetle yapardım Temizlik Sorun bile olmazdı asla daha çok riske girerdim. Seyahat ederdim daha fazla. Daha çok güneş doğuşu izler, daha çok dağa tırmanır, daha çok nehirde yüzerdim. Görmediğim birçok yere giderdim. Dondurma yerdim doyasıya ve daha az bezeliye. Gerçek sorunlarım olurdu hayali olanların yerine. Yaşamın her anını gerçek ve verimli kılan insanlardandım ben. Elbette mutlu anlarım oldu ama yeniden başlayabilseydim eğer yalnız mutlu anlarım olurdu. Farkında mısınız bilmem. Yaşam budur zaten. Anlar. Sadece anlar. Siz de anı yaşayın. Hiçbir yere yanında termometre, su, şemsiye ve paraşüt almadan gitmeyen insanlardandım ben. Yeniden başlayabilseydim eğer hiçbir şey taşımazdım. Eğer yeniden başlayabilseydim ilkbaharda papuçlarımı fıllatır atardım. Ve sonbahar bitene kadar yürürdüm çıplak ayaklarla. Bilinmeyen yollar keşfeder, güneşin tadına varır, çocuklarla oynardım. Bir şansın daha olsaydı eğer. Ama işte 85'indeyim ve biliyorum. Ölüyorum.